Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Galatasaray devre arası transfer dönemi için orta saha transferine öncelik verirken ilk on birdeki yerini kaybeden Sergio Oliveira'ya da transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Son dönemde kesenin ağzını ardına kadar açan ve dünya futbolunun dev isimlerini fahiş fiyatlarla kadrosuna katan Suudi kulüpleri, daha önce de isteyip alamadıkları Portekiz yıldız Oliveira'yı kış transfer döneminde bitirmek istiyor. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la iki buçuk yıllık daha sözleşmesi olan ve sarı kırmızılılardan senede iki milyon yedi yüz elli bin euro net maaş alan Sergio Oliveira için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray on milyon euro bonservis ödemeyi planlayan El Nasır, Oliveira için de yıllık yedi buçuk milyon eurodan üç buçuk yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Oliveira Arabistan bölgesinden ciddi taliplerin olduğu biliniyor. Galatasaray'a bir çilek transferi daha. Oyun planında genellikle Lucas Torreira'yı ön alan baskısına gönderen ve arkasındaki boşluğu Kaan Ayhan'la dolduran Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk buraya yapılacak iyi bir transferin takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Her ne kadar klasik bir sekiz numara için arayışlar sürse de Arsenal'le yollarını ayırmaya hazırlanan ve Fenerbahçe'nin listesinde olan Thomas Partey'in bir fırsat transferi olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesini sağladı. İngiliz devinin iki bin yirmi yazında Atletico Madrid'den elli milyon euroya transfer ettiği Partey, bu sezon forma bulmakta zorlanıyor ve tarafların yolları ayırması gündemde. otuz yaşında bir seksen beş boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha da etkili olacağı düşüncesi hakim. Bunun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatacağı ve atak devamlılığının sağlanacağı öngörülüyor. Galatasaray'da ayrılık. Devre arası transfer döneminde kadrosuna dünya çapında yıldızlar katmak isteyen Galatasaray, eldeki yıldızlarını da kadroda tutabilmekte zorlanacağı benziyor. İtalyan basınından Corriere dello Sport, Sarı Kırmızılıların Harry Potter'ı Kerem Aktürkoğlu için Türk devine yapılan teklifi paylaştı. Serie A temsilcisi Lazio'nun Kerem Aktürkoğlu için resmi teklifini Galatasaray'a ilettiği aktarıldı. İtalyanların Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için Galatasaray'a on sekiz milyon euroluk bir bonservis teklifinde bulunduğu aktarıldı. Fakat bu öneri Galatasaray tarafından kabul görmedi. En az üç Türk kuralı nedeniyle değeri çok yükselen milli yıldız için Sarı Kırmızılılar en az yirmi beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor.
Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Geçen sezon oyun kurucu orta saha bölgesinin bir numaralı oyuncusu olan Sergio Oliveira'nın form grafiğinin giderek düşmesi kulübün radikal bir karar almasına yol açtı. Sarı Kırmızılılar Portekizli futbolcuyla devre arasında yolları ayırıp bu bölgeye yeni bir yabancı takviyesi yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Adı gönderilecek oyuncular listesine eklenen Sergio Oliveira'nın yerine devre arasında bir transfer yapmak isteyen Galatasaray'ın transfer listesinde iki önemli isim var. Bunlardan biri Okan Buruk'un çok istediği ancak taraftar tepkisi nedeniyle son anda vazgeçilen Vecino. Vecino ile birlikte hazır durumda olan bir başka orta sahayı daha gözüne kestiren Galatasaray, eski futbolcularından Mario Lemina ile ilgileniyor. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen otuz yaşındaki futbolcu Galatasaray'da transfer listesinin başında yer alıyor. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray, Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen otuz yaşındaki futbolcuya üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekiz yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'da anlaşma tamam. Galatasaray, Fransız yıldız sağ bek Sacha Boey ile yeni sözleşme şartlarında anlaştı. Özellikle Premier Lig'den pek çok talibi olan Boey'in sarı kırmızılılarla olan kontratı iki bin yirmi beş yılında sona erecekti. Galatasaraylı kurmaylar da hem sonraki transfer döneminde satış konusunda elini güçlendirmek için hem de maaş dengesini sağlamak adına harekete geçerek genç yıldızı ikna etmeyi başardı. Yeni kontrat iki bin yirmi yedi yılında sona erecek ve Boey'in maaşı beş yüz bin eurodan bir buçuk milyon euroya çıkarılacak. Böylece yıldız savunmacının ücreti tam üç kat artmış olacak. Bilindiği gibi sarı kırmızılılar Boey'i iki bin yirmi bir yazında bir milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on altı milyon euro olan Sacha Boey için Galatasaray'ın bonservis beklentisi ise en az yirmi milyon euro.
Galatasaray'dan Zielinski bombası. Devre arası için transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray, İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen Piotr Zielinski'yi gündemine aldı. Galatasaray'ın ilgisine yeşil ışık yakan Polonyalı süper yıldız için sarı kırmızılı idareciler hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak. İtalyan basınına göre Galatasaray Napoli ile sezon sonunda kontratı bitecek olan Zielinski'yi transfer etmeyi çok istiyor. yirmi dokuz yaşındaki yıldız orta sahanın güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro. iki bin on altı yılında Udinese'den Napoli'ye on altı milyon euroya transfer olan Zielinski, Polonya milli takım formasıyla da seksen altı maça çıkıp on gole imza attı. Orta sahasına seviye atlatacak bir dünya yıldızı almak isteyen Sarı Kırmızılılar tüm Avrupa piyasasının dikkatini çekecek Zielinski transferiyle sükse yapmak istiyor. Galatasaray'a sambacı sekiz numara. Yaz döneminde Şampiyonlar Ligi'ne yakışan bir transfer politikası izleyen Galatasaray, yıldız transferlerle birlikte elini güçlendirdi. Teknik direktör Okan Buruk'la bir araya gelerek kış transfer sezonunda nasıl adımlar atılması gerektiğinin fikir alışverişinde bulunan Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, transferde atağa kalktı. Listesine çok önemli isimleri yazan Galatasaray'ın şimdi de Brezilyalı orta saha Maicon'a kanca attığı öne sürüldü. Globo Esporte'de yer alan habere göre Galatasaray Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. yirmi altı yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu için sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde teklif yapacağı öğrenildi. Aralık iki bin yirmi üçte Corinthians'la sözleşmesi sona erecek olan Maicon, Galatasaray'da forma giymeyi çok istiyor.